Şimdi ne yapıyoruz?
Efendim iki defa dedik, ne yapacağız? 7 gün evinizde yapacağınız şey. Bakın önümüzde, ekran bize bakarken de burayı da göstersin. Kullanacağınız kainat eczanesinden kırmızı pancar. Bakın şu kırmızı pancar mucize bir şey bakın. 3 sene önce bu kırmızı pancar, 5 sene önce yoktu bu ülkede. Biz bunu dedikten sonra tonlarca bu ülkede pancar ekildi ve tüketilmeye başladı. Gördüğünüz gibi kan gibi hücre. Şu anda turşusu yapılırdı ki onda bir değeri düşüyor o zaman. Yani onda bire düşüyor. Siz bununla evinizde bile böyle yoğurtlu falan çok güzel bunları yapın. Şimdi biz detoksta ne yapıyoruz? Arınmada her sabah 2 bardak su içeceğiz şimdi. 7 gün boyunca su içilecek. 2 bardak. Ne yapılacak? Katı meyve sıkacağınız olacak evinizde bir tane. Birinci ana madde kırmızı pancar içine koyuyoruz. Bunu alıyorsun.
Nasıl koyacağız?
Yani kırmızı pancarı yok, soymaya yıkayın bunu.
Soyacağız mı? Yıkayın böyle.
Katı meyve sıkacağından basıyorsunuz, suyunu çıkarıyorsunuz.
Tamam.
Olsa da yapsaydık burada.
Kırmızı pancarı koyduk.
Kırmızı, niye kırmızı pancar? Biz ne içeceğiz? Bakın bedenin hastalanmasının, kirlenmesinin sebebi asidik olmasıdır bedeninizin. Asit olması. pH'nız, pH çubuğu alın bir yerden. Yaşam merkezlerinde var bunlar. Dilinizden ölçün. Seda Hanım ben hep ölçüyorum.
Ölçüyor.
7-7,5 çıkıyor.
Maşallah.
Maşallah var yani.
Tabii.
Yani neredeyse benden iyi çıkıyor.
Maşallah hocam.
Diyeceğim yani biraz böyle.
Maşallah hocam.
Evet, evet. Yani hocanızdan kaynaklanıyordur yine bu sizin.
Sayende Allah razı olsun.
Evet, onu da söyleyeyim bu ara.
Allah razı olsun. Bana diyorlar ki ne yapıyorsun, estetik mi? Bu nedir bu pürüpak? Diyorum ki maranki.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bak kadın ne oldu cilti milti.
Evet, yani herkes yaşlanırken ben bakıyorum. Siz gençleşiyorsun.
Ama sen bana güzel bakıyorsun. Sen bana iyi bakıyorsun hocam.
Evet, evet. Biz iki türlü güzel bakıyoruz. Hem ruhsal hem maddesel bakışımız güzel.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Birileri bakarken enerji alıyor sizden yani. Efendim, dünyada en alkali şifalı bitkiler kitabımızda bütün bunların tarifi var. Bitkilerin başında kırmızı pancar geliyor. Bakın kırmızı pancar en alkali, asiti çözücü bir Allah'ın yarattığı sebze. Hemen not alıyorsunuz. Sebzeler temizleyicidir. Meyvelerse besleyicidir. Efendim ben meyve yiyorum. Meyve yeme, anca kendini temizle. Şimdi çöpün üstüne güzel şey koysan olur mu? Önce bedeninizi temizleyeceksiniz.
Sebzeyle.
Sebzelerle.
Sebzeyle.
İşte kırmızı pancarın suyunu sıktık. %25 kırmızı pancarı sıktık. Arkadan elmamız.
Kilosu çok olanlar için elmalar. Hemen yine 2 tane elmayı katı meyve sıkacağının arkasından yumruk büyüklüğünde. Herkesin ölçüsü bu olacak.
Evet.
Yumruk büyüklüğünde. Elmamızı da çıktık. İkinci çok önemli. Artı arkadan havucumuz var. Bakın burada. Neden havuç? Yine havuça bakın şöyle şimdi. Ne var? Bir insanın omurgası gibi. Şimdi bunu hani ironi yapıyorduk ya geçen programlarda.
Evet. Bak.
Bak dimdik omurga. Hani A vitamini var ya bunda kemikler için gelişimde doktorlarımızın söylediği. Bunu kesiyorsunuz. Bakın aynı omurga gibi içi de.
İçi evet bak.
Yani insanın kemik yapısına. Bunu da sıkıyorsunuz yine. 5 tane de havucun suyunu sıktınız, içine koydunuz. Evet, ana ürünümüz bu. Kırmızı pancar, havuç, elma. Şimdi bu anayla 2 bardaklık su çıkardınız. Her gün içine birinci gün burada gördüğünüz ıspanak. Bakın. Ispanak yine dünyanın en alkali 5 sebzesi arasındadır. Ama maalesef o ıspanaklar kalmadı şimdi. Biz her cumartesi gün biliyorsunuz köy pazarı, İnebolu pazarı.
Ay köy pazarı var. İnebolu pazarı. Hocam yerini söylesene gitsinler.
Topkapı'da Eresin Oteli'nde Kozmik Yaşam Merkezi'nin hemen Pazartekke tramvay durağıyla her gün geldiğiniz İnebolu, evet şu boyda ıspanaklarımız, bütün organik ürünleri orada bulabiliyorsunuz.
Topkapı'da İnebolu. Evet. İnebolu pazarı kız gidin.
Kefirinden, köy tavuğundan, köy yumurtasından, yoğurtlara kadar ev yapımı çok özel sebzelerimiz, her şeyimiz orada var. Çünkü bunu yapın.
Reyhan gidelim İnebolu pazarına hocamla beraber çekim yapalım.
Evet, çekim yapalım.
Tamam.
Bu hafta bekliyoruz.
Evet.
Ispanağımızdan birinci gün kırmızı pancar, havuç, elmanın üstüne birinci gün havuç, ıspanak ekledik.
Ispanak. Ispanak ekledik.
Birinci gün. İkinci gün lahana ekliyoruz. Bakın burada gördüğünüz bu küçük lahanalarımızdan küçük bir parça içine atıyoruz. Yine dünyanın en alkali sebzelerinden biri. Lahana salatadır mutlaka. Bunu yapıyorsunuz. Üçüncü gün hemen pırasa yapıyorsunuz. Pırasayı atıyorsunuz.
Diğerleri ama aynı.
Aynı.
Yani pancar, elma ve havuç aynı her gün.
Kırmızı pancar, elma, havuç.
Üzerine bir gün ıspanak, bir gün lahana, üçüncü gün pırasa,
Evet, bunu yapıyorsunuz. Dördüncü gün maydanozumuz var burada. Maydanozumuzu atıyorsunuz. Bir kısım bu kadar bir maydanoz atıyorsunuz. Beşinci gün yine burada gördüğünüz gibi çok önemli brokoli atıyorsunuz.
brokoli.
Bu şekilde altıncı gün biraz turp bulabilirseniz bir tane turp atın içine.
Rengi fark eder mi? Siyah, kırmızı fark etmez.
Yani küçük turplardan kullanmaya çalışın. Bak bulamadınız tere bulun. Ne varsa sezonunda asla sera ürünleri kullanmıyorsunuz bakın.
Bunların tehlikelerini ileride hep anlatacağız. Neden dolayı? 7. gün zaten işiniz bitmiş oluyor.
Kızım bunları sıkın sıkın da için, içirin. Çocuklara da içirsinler değil mi hocam?
Bakın tabii şu söylediğimi lütfen bütün annelere sesleniyorum. O hazır mamalar, şunlar, bunlar, paslar, cipsler, fruktoz bazlı şekerler çocuklarınızı astım, alerji, tip 1 diyabet hastası mı yapıyor? Bir araştırılsın bunlar. Şu söylediğimi bir bardak da çocuğunuza içirseniz, ama bir şey unuttuk.
Mis.
Ne yapıyoruz? Bu karışımın içine ne koyuyoruz?
Zeytinyağı.
Artık öğrendi bak toplum.
En sevdiğim şey.
Evet.
Öğrettik hocam sayende.
Evet, evet. Bunu bir tatlı kaşığı saf, bilhassa 8 asitin altında, 0,8 asitin altında saf zeytinyağı koyarak yağda eriyen vitaminler olduğu için emilimi kolaylaştırsın diye bunu içirin.
Birlikte.
O çocuğunuzun cildindeki bütün sivilceler, kızlar çok hassas şimdi. Her gün sürüyor, ediyor, onu yapıyor, saçı dökülüyor çocukların.
Aa,
Ciltleri bozuluyor. Sinirli, stresli oluyor. Demir eksiklikleri var hepsinde. Şuradaki bununla bütün bedenindeki olumsuzluklar gidecek. O çocuklarınızın cildi sağlıklı, mutlu, huzurlu.
böyle.
Saçını taradı mı elinde kalıyor. Kalmayacak bir tane. Yapın. Olur mu? Ya bir zararı yok ki. Bir yapın. Meyve suyu içiyorsunuz. Bakın. Ekrana da verdiler. Teşekkür ediyorum burada. Çok güzel bir çalışma. Ekip güzel.
Evet, çok çok.
Ekip iyi çalışıyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet yani bu çok önemli. Bunu yapın. 7 gün buna devam ediyorsunuz. Çocuklarınız, bebeleriniz, lohusalarınız bunları içsin. 7 gün bunu içtiniz sabahları. Sonra bitti sabah kahvaltınız bu. Zaten şurada düşünün bak 3 kilo şeyi bir bardağa koyduk size verdik. Bunu bütün gün yapın. Evinizdeki televizyonu verin bir yere, bir tane katı meyve sıkacak. Alın. Yapın bunu.
Herkesin evinde var artık.
Bakın ne söylüyorum?
Hadi uydurmayın bana. Hepinizde var değil mi? Ha.
Ispanak demir yoğunluğundan içinde alkali oranına kadar. Lahana, kalsiyum, doğal kalsiyumun menbaı lahanadır. Toksinleri çözer, bedeninizde kilo dengelemesi yapar, atar. Pırasa, o bedeninize girdiği zaman oluşabilecek bütün böbreklerinizdeki taş, safra kesenizdeki çamur oluşumlarını engelleyici özelliğe sahip. Bakın taş, bunun için safra kesesi iltihaplı diye işte insanlar ölüyor biliyorsunuz yani.
Hocam biraz önce ne güzel bir şey söyledin ya. Sen var ya, ben seni dinlemeye doyamıyorum.
Evet.
Demin dedin ki sebze vücudunuzu temizler.
Temizler.
Bayıldım.
Temizleyici.
Niçin yemekler sebzeden yapılır? Önce bir temizliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Üstüne meyve yiyoruz.
Temizleyici.
Attık kirleri, arındık, gitti. Böbrekteki tuzu, işte toksinleri hepsini maydanozla yine böbreklerdeki o kum, taşları, demir eksikliklerimizi hepsini giderdik. Üstüne bir elma yedik, bir armut yedik, bir üzüm yedik, besledik. Temizleyip dolduruyoruz, temizleyip dolduruyoruz. Kalan ömrünüzü kaliteli yaşıyorsunuz. Sabah bu şimdi. Öğlen de yiyeceğiz. Yemek lazım. Tamam. Bir tane ıspanağı güzelce üstüne bir sıcak su dökün. Bakın. Veya pırasa küçük küçük dilimleyin, havuç. Böyle bir bunları haşlayın. Tıkırında.
Tıkırında.
Tıkırında haşlayın.
Yani öldürme sebzeyi yani, bayıltma.
Üst.
Şöyle bir tıkırdat.
Bayıltma.
Ha.
Evet. Şu en büyük yanlış bu.
Vitamini kal.
Kaynattıkça vitaminlerini öldürüyorsunuz. Öğlenleyin bir sebze yiyorsunuz. Akşamleyin de yine burada ne gördünüz? Bunları bir rendeleyin, sebze çorbası yapın. Yanına bir tane de yine salata veya bir meyve yiyin. Yemek yok değil bizde, yemek var. Öğlen bir sebze, bir salata, akşam bir çorba, bir tane yine bir salata veya bir meyve yiyebilirsiniz. 7 gün bu şekilde yaşayacaksınız.
Temizlenin ya.
Ne yemeyeceksiniz? Hayvansal gıda 7 gün yemiyorsunuz. Beyaz ekmek yok, siyah çay yok, bakın. Hamurlu tatlılar yok, hamurlu tatlılar yok.
Yemeyin bir hafta.
Her şeyi yiyebiliyorsunuz.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun? Bunu yapın. Bakın.
Et, balık, tavuk yok.
<clears throat> Tabii.
Değil mi hocam? Et, balık.
Beyaz ekmek, siyah çay.
7 gün. Beyaz ekmek, siyah çay yok.
Evet. Bir de hamurlu tatlılar yemiyorlar.
Hamurlu tatlı yok.
Tabii böyle asitli.
Daha ne istiyorsun? Zıkkımın beki. Adamı delirtiyorsunuz ya şurada. Bizi zayıflat zayıflat temizlet diyorsunuz. Aha işte koskoca Profesör Doktor Ahmet Maranki. 7 gün 7 gün sabredin. Mis gibi olacaksınız anam ya.
Seda Hanım, eski büyüklerimiz var, sağlıklı yaşayanlar.
Mis mis.
Bakın, eskimez insanları dinleyin, rehberleri dinleyin, büyük öğreticileri, evet peygamberleri dinleyin.
Benim gibi eskimezleri dinleyin.
Bu çok çok önemli bir konu. Bunu söylemek istiyorum.
Benim de yaşım yok ya, onun için dedim yani.
Onlar ne yaparmış biliyor musunuz? 40 gün yılda hayvan eti yemezlermiş.
Ya.
Riyazat dedikleri. Büyük zatlar. Büyüklük öyle kolay değil. Ben onu yaparım. 40 gün neden? Ben şuna inanıyorum.
Ben yemiyorum.
Ruh yapılarını, yani hayvani duygularını belki de. Yani araştırılsın bunlar kayıtlı.
Yemiyorum biliyor musunuz?
40 gün zaten biz ne yapıyoruz? Ayda 2 defadan 6 defa oluyor bir dönemde. 7 günden 42 gün. 42 gün bunu yemediğinizde bedeninizde ne oluyor? Alkali gıdaları alıyorsunuz, asitleri atıyorsunuz. Bir hafta yapıyorsunuz, 51 hafta mutlu yaşıyorsunuz ya.
Yemin ederim hocamın söylediğini dinleyin, teninizin rengi bile açılıyor. Bakın dinleyin, renginiz bile açılıyor.
Evet, evet.